Rüyada şemsiye görmek ne anlama gelir? Rüyada şemsiye kadın için kocaya işaret sayılmıştır. Bazen rüyada şemsiye görmek devletten himaye ve destek görmek manasına gelir. Şemsiye görmek aynı zamanda kamu görevinde bulunmaya da işarettir. Rüyada yağmur altında şemsiye açarak yürüdüğünü görmek, üzüntüsü olduğu bir anda yardıma koşacak birisinin varlığına işarettir. Rüyada şemsiye talih ile de yorumlanır. Rüyada şemsiye sıcak memleketlere bir yolculuk yapmakla yorumlanır. Şemsiyeyi açık havada, elinizde açık olarak tutuyorsanız hayra, yağmurlu bir havada fakat şemsiyeniz kapalı ise şerre işaret eder. Bir başka rivayete göre de rüyada şemsiye devletin himayesine girmeye işarettir. Rüyada şemsiye ile yürümek ise ona üzüntülü ve sıkıntılı anında yardım edecek dostlara işarettir. Rüyada kırmızı şemsiye güç ve kuvveti temsil eder. Siyah şemsiye ise saygın güç ve kudret sahibi insanlara yardım eden bir kimseye işaret eder. Rüyada beyaz şemsiye zenginliğe yahut kuvvet bulmaya işarettir. Kırık şemsiye ise o kimsenin ardından dedikodu yapılacağına işarettir. Rüyada büyük şemsiye görmek uzak bir yere yolculuk yapmaya alamettir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.